Yine tabii Beşiktaş camiası belki şey diyordur, hani hoca iki bin yirmi birden beri takım çalıştırmıyor bu arada Solskjaer.
Evet.
Ama iki bin yirmi üç yılından beri U E F A'da görev alıyor bu hoca. Bu hoca sistem hocalığının yanı sıra ben biraz bu hocayı İsmail Kartal'a benzetiyorum. İyi bir mentor bu hoca. Yani oyuncularıyla birebir ilişkisi çok iyi.
Hı hı.
Hani böyle oyuncuları geliştirmeyi de seviyor.
Belki de aslında Serdar Adalı'nın dediği genç oyunculara gideceğiz fikri çok mantıklı olabilir. Yani tabii ki tüm bir takımı sonuçta genç oyuncudan kurmazsınız ama yani atıyorum beş oyuncunuz genç olur. İki tanesi biraz daha böyle veteran, yetenekli, e, isim yapmış, Avrupa'da top oynamış e, isimler olur. Onlara önderlik yapar. İki tane de üç tane de orta orta yaşlarda hani yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi e, iyi bir takım oluşturursunuz.
Tabii. Tabii.
Sanki bu sistem daha mantıklı gibi geliyor. Çünkü baktığımızda zaten Avrupa'da da özellikle futbol son dönemlerde çok değişti ve e, fizik gücü olan takımlar e, özellikle Avrupa'da çok daha ileri gidebiliyor ki bizim Türk takımlarının zaten gidememe sebeplerinden bir tanesi de o.
Evet. Kesinlikle.
E, yani Beşiktaş'ın yolu belki de e, daha da iyi bir yol. Ama tabii ki bunu bize zaman gösterecek.
Ya tabii kesinlikle öyle. Biliyorsun şu an e, Manchester United'ın efsane forveti diyebiliriz kendisine. Ya da nöbetçi golcüsü de diyebiliriz yeri geldi.
Evet,
Semih Şentürk gibi son dakikalarda girip Avrupa Kupası birçok başarı kazandırdı.
evet,
Solskjaer'den biraz bahsedelim istersen. Yani kendisi biliyorsun hani Molde ile ilk başladı hocalığa öncelikle. Molde'de de iki sene üst üste bir şampiyonluk yaşadı. Ve bu Molde tarihinde ilk oldu. Ayrıca Molde ile yine gruplara kaldı Avrupa'da. Bu da yine bence önemli bir başarı Solskjaer için. Ardından tabii yine bir e, Manchester Cardiff Cardiff'e gitti. Orada çok tut, yani tutmadı. Manchester United'a geçti. Manchester United'da da biliyorsun <laughs> Mourinho da dahil birçok hoca geldi, geçti. Ten Hag geldi. Hollanda Ligi'nde şampiyondu. Hani herhangi bir Manchester United'da başarıları olmadı.
doğru.
Ama Solskjaer Manchester United bir sene üçüncü, bir sene ikinci yaptı. Ayrıca Avrupa Ligi'nde yarı final ve final oynattı. Yani finalde de çok dramatize bir şekilde yaklaşık otuz otuz beş penaltı atıldı galiba.
Hı
Villarreal'le oynadılar diye hatırlıyorum. Çok talihsiz bir şekilde finalde kaybetti Solskjaer. Yani Solskjaer'in oyun tarzından da biraz bahsedelim izleyicilere. Solskjaer genelde dörtlü bir sistemle oynuyor. Yani dört iki üç, dört üç üç, dört dört iki gibi bir oyun oynuyor.
hı. Hı.
Hani net hani şunu oynuyor, hücum oynuyor, geçiş oynuyor. Hani bununla ilgili net bir şey söyleyip hiç izleyicileri yanıltmayalım ama genelde dörtlü oynuyor. Geldiği takıma göre de onu belirliyor.
Hı hı.
Mesela Cardiff'te bir pres oyunu oynadı. Molde'de de yine pres oyunu oynadı. Manchester United'da geçiş oyunu oynadı. Çünkü Manchester United biliyorsun zaten o dönemde beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci oluyordu. Hoca da elindeki kadroya baktı. Bu kadro dedi hızlı. Hani bu kadro geçiş oyununa daha müsait. Bu kadro pres yapsa arka taraf boş kalacak. Bekleyip hızlı çıkarak bir geçiş oyunu oynadı. Yine oyun kurarken de Solskjaer e, yine Amrabat, Mourinho tarzı. Amrabat'ı arkaya alıp hani üçlü de savunmadayken e, oyunu başlatırken üçlüye de üçlü olarak da dizilebiliyor. Ama oyun sistemi dörtlü genelde, öyle söyleyebilirim sana. Yani hatta bir ben Solskjaer'in bir komik bir hani biraz da ironi yaptı futbolcularla bir röportajı e, idmanı vardı YouTube'da.
Hı hı.
Oyuncu diyor ki yani geriye pas, kaleye bas, buna hiç gerek yok.
Hı hı.
Ben diyor gol istiyorum. Direkt bana gol. Direkt üretin bana. Yani bu hoca direkt sonuç istiyor. Geriye dön, yana dön.
Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın şu anda tam ihtiyacı olan şey.
Tam tam net.
Direkt gol yani, evet.
Direkt oyun. Zaten Beşiktaş kadrosu da buna müsait. Fernandes'i, Rafa Silva'sı, yine kanat oyuncuları. Direkt diyor ben sonuç istiyorum. Yani bu hoca çok boş pas yapmayı sevmeyen bir hoca. Açıkçası öyle özetleyebilirim sana. Tabii bu hoca hani bazıları biliyorsun sistem hocaları, hocaları var. Conte'ler, işte Pep'ler vesaire.
Pep.
Bu hoca sistem hocalığının yanı sıra ben biraz bu hocayı İsmail Kartal'a benzetiyorum. İyi bir mentor bu hoca. Yani oyuncularıyla birebir ilişkisi çok iyi.
Hı hı.
Hani böyle oyuncuları geliştirmeyi de seviyor. Hatta bununla ilgili de izleyicilerimize ince bir e, bilgi de vereyim. Haaland Molde'de Solskjaer'le beraber çalıştı. Belki çoğu izleyici bunu bilmiyordur. Ve röportajı var.
Hı hı.
İzleyebilirler izleyicilerimiz. Haaland diyor ki yani ben diyor kafa vurmayı, kafa vuruşu idmanlarını Solskjaer'le beraber çalıştım ve onunla öğrendim. Yani şu an dünyanın belki en iyi forveti bir ya da ikisi bunu Solskjaer'le yaptığını söylüyor.
Bir, evet. Evet.
Yani Beşiktaş
Ve kendisi kafa vuruşlarında da çok başarılı gerçekten, kafa vuruşlarında özellikle Haaland.
çok net vuruyor o da. Yani böyle güzel bir Haaland'ın bir röportajı olmuş.
Evet.
Yani Beşiktaş camiasına hayırlı olsun diyeyim ben öncelikle.
Hı hı.
Ben bu hocanın hem iyi bir mentor futbolcu ilişkileri, bu genç oyuncular için de iyi bir şans. Semih olsun, işte Mustafa Forvet olsun, yine Mustafa Hekimoğlu. Genç oyuncularla güzel bir kadro kuracağını düşünüyorum. Önde de bir zaman var biliyorsun. Zaten bu sene gitti. Artık şampiyonluk için zor tabii. Beşiktaş taraftarı hani alınması falan. Şu an şampiyonluk şansı çok zor. Bugün de puan kaybetti biraz önce Beşiktaş içeride Samsun'u yenemedi. Üstelik Samsun on kişi kalmış maçta. Yani bu sene sonuna kadar Solskjaer takımı bence oturtur. Devre arası transferler gelirse hem o demin bahsettiğim genç dinamik oyuncular, işte tecrübeli oyuncularla güzel bir karışım yapıp seneye güzel bir futbol izleteceğini düşünüyorum Solskjaer'in. Şu anda Solskjaer'le ilgili düşüncelerim bu şekilde açıkçası. Sana söyleyebileceğim. Yine tabii Beşiktaş camiası belki şey diyordur hani hoca iki bin yirmi birden beri takım çalıştırmıyor bu arada Solskjaer.
Evet.
Ama iki bin yirmi üç yılından beri U E F A'da görev alıyor bu hoca. Hem maç raporları hem ve gözlemcilik yapıyor, analiz yapıyor. Yani U E F A'daki maçları izliyor bu hoca. Belki haftada otuz kırk elli maç izliyor. Gözlem analiz yapıyor. Yani bu da iyi bir şey. Hani belki iki bin yirmi bir yılından sonra kendi kafasına uygun bir takım bulamadı düşüncelerini. O yüzden belki de hocalık yapmadı. Ama U E F A'da görevi devam ediyor. Kısaca da öyle söyleyebilirim sana Solskjaer'le ilgili düşüncelerim bunlar.
Burada Futbol Konuşulur'dan şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.